Evet, bugünkü sorumuz ekranlarda. Bu soru Purple Comet Math Meet dedikleri, Purple Comet Math Meet dedikleri Amerika'da hem ortaokul hem de lise öğrencilerine verilen bir sınavda sorulmuş. Bu soru ortaokul bölümünden. Ne diyorlar? Sorumuzu biraz Türkçeleştirirsek, bir tane gördüğünüz gibi çember vardır. Büyük çember alanı 40, bir de küçük çember var alanı 10, birbirlerine teğet. Bu iki çemberi içine alacak şekilde en küçük bir dikdörtgen çizelim ve bu dikdörtgene R diyelim demişler. Bu dikdörtgenin alanı n üzeri pi'dir denilmiş. N'in ne olduğu soruluyor. Sordukları soru bu. Evet, burada videoyu durdurabilirsiniz soru üzerinde çalışmak istiyorsanız. Yoksa devam edelim. Şimdi nasıl yaklaşabiliriz? Şu büyük çemberin yarıçapına R diyelim. Ondan sonra küçük çemberin yarıçapına da R1 diyelim. Şimdi büyük çemberin alanı neymiş? 40. Dolayısıyla pi r kare eşittir 40 ise r kare eşittir 40 üzeri pi'dir. Buradan da tabii ki r eşittir karekök üzeri karekök içerisinde 40 üzeri pi çıkar. Bu bir. Küçük çemberin alanına 10 vermişler. Dolayısıyla pi r1'in karesi 10 ise <clears throat> r1'in karesi 10 üzeri pi'dir. Tabii ki buradan da r1 karekök içerisinde 10 üzeri pi çıkar. Şimdi bu dikdörtgenin şu tabanı nedir? Şu uzaklık nedir? Büyük çemberin çapı ile küçük çemberin çapına eşittir. Dolayısıyla bunu 2r artı 2 r1 olarak yazabilirsiniz. Yani buradan 2 10 üzeri pardon 40 üzeri pi artı 2 10 üzeri pi. Aşağısının uzunluğu. Yükseklik ne kadar? Büyük çemberin çapı kadar. Yani 2 40 üzeri pi. Karekök içerisinde. Dolayısıyla bu R dikdörtgenin alanı nedir? 2 40 üzeri pi çarpı şunu toplarsanız 4, tabii şimdi şurayı nasıl toplayacaksınız? Şurası 40. Bunu hemen şurada göstereyim. <clears throat> Bu ise 40 üzeri payı nasıl yazabilirsiniz? Bu 4 çarpı 10 pay, yani 2 10 üzeri paydır. Dolayısıyla şurayı 4 10 üzeri pay artı 2 10 üzeri pay olarak yazabilirsiniz. Yani şu toplam 6 10 üzeri paydır. Buradan ne çıkar? Şurayı da aynı şekilde 2 10 üzeri pay olarak yazabilirsiniz. Dolayısıyla 4 10 üzeri pay çarpı 6 10 üzeri pay. Yani 24 çarpı 10 üzeri pay. Yani 240 üzeri pay. İse tabii ki n eşittir 240. Evet, bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum. <clears throat> Seyrettiğiniz için iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.